Galerinin vitrini arabalardır ama satış danışmanları işi bitirir. O yüzden de ben bütün satış danışmanlarının, seçilecek olanların hepsinin çok iyi bir eğitim almasını istiyorum, tamam mı? Hepsini de tanımak istiyorum seçilmeden önce.
Ben size hemen mülakatı geçen adaylarımızın CV'lerini getirdim.
Tamam, bekliyorum, hadi.
Yiğit. Ya rahatsız ediyorum ama burada daha işimiz uzun mu?
Neden, sıkıldın mı? Bak istiyorsan benim arabada bekleyebilirsin.
Yok, yok yani sıkılmadım da. Abim acaba buralara iniyor mu? Şimdi beni görürse.
Ne olacak ki görürse?
Benim için sorun değil de senin için sorun olur diye.
Ne sorun olacakmış benim için? Ne var senin dilinin altında? Ne söyledi sana?
Ya biliyorsun beni görmek istemiyor. Eğer bir daha buraya gelirsem hesabını senden sorarmış. Beraber iş yapıyorsunuz sonuçta. Ben buralardayım diye iş etkilensin istemem.
Ne demek hesabını benden sorarmış?
İşte Yiğit Bey, adaylarınız burada.
Şahin Bey, ben size bu ayın ilk elemanını tanıştırayım. Fikret Selimer. Kendisi hızlıca bir eğitime başlıyor yarın, tamam mı? Hadi hayırlı uğurlu olsun.
İşte öyle yani, ben de bir sürü aylaklık yaptım. Ya aslında ilk önce New York'un o patırtı gürültüsünden kaçayım diye Florida'ya gittim. E sonra tabii Kaliforniya, Miami derken bayağı sarktı okul ya.
Ne güzel.
Güzeldi de abimlerin haberi yok daha. Ama teyzemin her şeyden haberi var. Sağ olsun hemen aba altından sopa gösterdi bana. Ya. Yani onun tehditleri yüzünden geri döndüm buraya. Demeye çalıştığım şu yani, ben de senin kız arkadaşınla aynı evde kalmaya bayılmıyorum Emin'ciğim. Emin? İyi misin?
<coughs> İyiyim. İyiyim, iyiyim. Ya geçer, geçer şimdi.
Ya biz böyle bayağıdır oturuyoruz ama sen de ikide bir saatine bakıyorsun. Bir işin mi vardı senin? Ben tatlını sonra da yerim. Hem senin de gözün saatte kalmasın. Kalkalım istiyorsan.
Yok, yok kalkmayalım. Yani biraz daha oturalım.
Tamam. <laughs> Ben biraz daha iyiyim o zaman.
Sonra?
Sonra öyle işte.
Ay.
Yağmurcuğum, vallahi bak başım döndü. Gel otur yanıma hadi.
Üf, oturuyorum zaten 2 saattir.
2 saat olmadı be.
Ay çocuk mu kandırıyorsun sen? Akşam oldu işte neredeyse, aramadı.
Dur ya ben bir daha arayayım şunu.
Arama. Arama. Sakın arama.
Oho ama sen böyle ilk tökezlemede gurur yaparsan çok zor bu iş, ben sana söyleyeyim.
Gururla alakası yok. Yani sonuçta işi var ki gelemiyor. Ne yapacağım? Ergen gibi paçasına mı yapışacağım hadi hadi diye? Liseli miyiz biz? Yani ne bileyim işte çalışıyor çocuk, para kazanıyor. Yani bugün boş gün olacaktı ama olamadı demek ki. Baksana beni aramaya bile vakit bulamadı. Yoğun demek ki. Ben onun tabii çalışma temposunu, o iş ortamını falan bilemem ki, hayal bile edemem. Yani çocuk muyuz sonuçta yani şimdi. Trip atacak halim de yok. Ben en iyisi şey yapayım ya. İşlerim vardı, yarın halledeceğim, iş bakacaktım falan, onları bugün halledeyim.
Kaç yaşındasın kızım sen?
Ne alaka?
Ne bileyim yani. Tipine bakınca bayağı böyle liseli bir kız gibisin hakikaten de. Şu laflara, şu olgunluğa bak ya. Ay vallahi dayanamayacağım, sarılacağım seni böyle bağrıma basacağım ha. Allah. Kıyamam sana.
Neyse. Ben kaçtım. Artık olgunluğumu bol bol anlatırsın kardeşine.
Aa. Cadı ya. Gene neye dellenmiş acaba bu? Manyak.
Bana geri geleceksin İclal. Ne kadar kaçmak istersen iste bana geri geleceksin. Çünkü gidecek başka yerin yok. Bu dünyada benimkinden başka senin için atan bir kalp yok.
Ya ne bileyim ben böyle pek içime sinmedi açıkçası. Yani tamam galeri keyiflidir, eğlencelidir ama ne bileyim torpilli gibi. Ben çok alışık değilim ki yani.
Aa, olur mu öyle şey? Yani bizim personel açığımız vardı. Senin de bir işe ihtiyacın vardı. Torpil bunun neresinde? Hem bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi sıkı bir eğitime giriyorsun. Hem de bir hafta sürecek. Sonunda senin müdürün eğer bana olumsuz rapor verirse, Yiğit Bey kusura bakmayın bu kızdan bir cacık olmaz derse ben de elini sıkar sana teşekkür ederim. Sen de iş aramaya devam edersin.
Diyorsun. Baya baya başlıyorum yani.
Vallahi ben başlıyorsun diyorum. Ama yok ben bir abime sorayım bakayım olur mu olmaz mı diye düşünüyorsan orasını bilemem tabii.
Büyük patron sen olduğuna göre kimseye sormama gerek yok. Öyle değil mi?
Ah şöyle işte. Tamam işte bak doğru cevap. Yani abin de işle ilgili, şirketle ilgili atıp tutarken patronun kim olduğunu hatırlarsa iyi olacak.
Ya eğitimi kıvıracağımdan falan şüphem yok zaten. Yani. Ama ne bileyim satış falan benlik değil. Yani ben yönetici asistanıyım. Eğitimliyim. Yani kariyerim açısından bakacak olursak da bu benim için aslında bir düşüş falan da diyebiliriz.
Ha yani galeri hafif kaçar diyorsun öyle mi?
Yani senin şirketinde kendimi bir yere yakıştırmak istesem bu senin asistanlığın olurdu bence.
<laughs> Bak asistanım duymasın ha, bozulur.
Yok canım, takılıyorum ben zaten. Hem abimi düşününce asistanlık vermek galeriye koymaya benzemez yani.
Fikretciğim, işle ilgili kararları alırken abine danışmadığımı bir kez daha hatırlatmak istiyorum sana.
Yok canım, öyle demek istemedim. Galeri gözden uzak, size pek değmiyor. Ama başka türlüsünü de düşünemedim sadece. Sonuçta abimle ortaklığınız da bozulabilir yani.
Bizim ortaklığımız uluslararası, öyle abinin demesiyle bozulacak gibi değil. Sen rahat ol. Ayrıca da asistanımdan çok memnunum.
Memnunsundur canım. Tabii. Takılıyorum ben sadece.
Şurada ileride bir benzinci olacak. Oradan bir benzin alalım. Bir şey ister misin marketten?
Yok, teşekkür ederim.